Evet sevgili izleyenlerimiz, Topraklık Mahallesi'ndeyiz. Pazar yeri var. Burada konservatuvar var, sağlık ocağı var. Buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? Yeşil alan sıkıntısı. Yaklaşık olarak kırk bin civarında nüfus varmış. Bizim öğrendiğimiz kadarıyla. on iki on üç bin civarında seçmen. E, Muhtar Bey'i ziyaret ediyoruz. Bakalım Topraklık Mahallesi'nde kimler yaşıyor, nasıl yaşanıyor? Pazar yeri dışarıda. Pazar yeri sıkıntısı mutlaka var. Dinleyelim bakalım neyle karşılaşacağız, neyle göreceğiz.
Şimdi muhtarlık şeyimde e, rahmetli bizim muhtarımız vefat ettiğinden dolayı e, biz ikinci azaydım. Aza olarak kaymakamlık bize e, bu görevi şeye atadı. Ben de bir yıldan bereli e, bu görevi devam ettirmek suretiyle başa geldik. Elimizden ne geldiyse Topraklık halk için mücadelemizi yapmaya devam ediyorum. Biliyorsun aşağı yukarı tabii eski bir mahallelerden. Tabii nüfusu biraz kalabalık, geniş ortamda. Topraklık Mahallesi gerçekten yani şehrin yani bir merkezi bir yer. Kalabalık. Efendim işte garajı yakınında, konservatoru yanımızda, e, sağlık ocağımız yanımızda, e, salı pazarımız her hafta pazarımız kuruluyor. Tabii işte vatandaşın istekleri tabii yoğun. Tabii bu vatandaşların isteklerine biz burada bir köprü olarak e, işte Pamukkale Belediye Başkanım olsun, efendim işte Büyükşehir Belediye Başkanıma. E, biz bu konulara e, bir muhtarlık olarak biz bunlarla görüşüyoruz. Bizim işte Topraklık'ta sıkıntılardan bir tanesi şu pazar yeriyle ilgili. E, tabii vatandaş her gün mesela salı günleri mesela yanıma geçti muhtarın pazar yeriyle ilgili. E şimdi pazar yeri biliyorsun Topraklık çok bir kalabalık bir yer. Şimdi bu ortamda boş yer olmadığı için e, şurada bin sekiz yüz otuz beş metrekare bir e, Pamukkale Belediyesi'nin istimlak ettiği bir yer var. E, tabi bununla e, çalışma devam ediyor. E, biz geçenlerde mesela Pamukkale Belediye Başkanı'ndan bu konuda konuştuğumuzda e, orada bir sıkıntının olduğuna, bu sıkıntı giderdikten sonra e, pazar yerinin orada yapılmasına talep ettik. İnşallah o çözüm çözülürse inşallah vatandaşa daha bir şekilde e, yapmaya gayret içindeyiz başkanlarımla. E, işte bunun haricinde yani tabii işte parkıyla efendim işte mücadelemizi yapıyoruz. Dediğiniz gibi bu Halk Caddesi tabii yani ticaretin yani bir merkezi olarak düşünüyorum. Tabii şimdi yoğunluk sabahlar çok yoğun olduğu için e, bazı bu konularda mesela şimdi öğrencilerimiz üst taraftan Ressam Çalı İlköğretim Okulu'nu geçerken tabii biraz burada zorlanıyoruz. E, biz bu konuyla da Trafikle de e, buna irtibat içindeyiz. E, bunu bir kısa zamanda bir çözüm e, getireceğiz. E, tabii burası ya ticaret. Artık ticaret mesela efendim işte e, Atatürk Caddesi bağlantılı. Evet, Gazi bu işesine bulvarın bağlantı olarak bu halle ışıkların kadar e, burası gerçekten çok hareketli bir yer. E tabi burada yani işçilerin de servislerin de çok yoğun bir geçtiği yer. Efendim işte Halk Caddesi, Atatürk Caddesi, Kayalık Caddesi, Turan Güneş Caddesi, bu garaj tarafı yine. E, mesela Gazi Mustafa Kemal Paşa Caddesi, buraları tabii yoğunluk. Yani işçinin buradan e, çok yoğun olduğunda tabii trafik biraz yoğun oluyor. Tabii okulların da burada e, yoğun olmasından dolayı e, bu konu tabii trafik biraz şey ama ona da e, trafikteki arkadaşlarımız bu konulara e, çözüyorlar. Tabii biz de böyle bazı aksamlı yerler olduğu zaman yine söylüyoruz trafikteki çalışan e, şube müdürlerine. E, bu konuda e, o arkadaşlar da içinde gayret sarf ediyorlar. Tabii biliyorsun Topraklık çok sıkı ya. Hiç burada yani bir şöyle yeşil alan e, olarak yani yok desek olacak. Yani var da tabii küçük. E şimdi mesela şu muhtarlığın olduğu yerdeki park e, yani tabii vatandaş e, geliyor burada oturuyor ama tabii bir yani ne diyeyim şöyle bir sosyal tesisler gibi yani bunlar yok. E tabii bu da Topraklığın e, eski yapılaşmasından geliyor mesela. Tabii boş yer artık kalmamış. Mesela yukarıda var bir parkımız altı yüz yetmiş dört ile altı yüz yirminin geçtiği yerde. Orası biraz e, büyük. İşte vatandaş, işte halk orada e, geliyor işte biraz dinlenip işte oralarda biraz havasını alıp gidiyor. Ulu Çarşı arkasında var ufak bir parkımız. E, tabii burada işte yeşil alanlar burada, yani diğer yeşil alanlar var ama çok küçük. E tabi bunlar da e, yeterli değil. İşte Kirişhane'dir, e, efendim işte Gündoğdu, burada Uçancıbaşı. E, daha önce tabii artık büyük şehir olunca artık bu mahalleler. Zaten e, Kirişhane ve Gündoğdu daha öncelerden kalkmış. Tabii Uçancıbaşı da evveli ayrı bir mahalle olaraktı. Bu konuda e, tabii büyükşehir olunca artık bunlar kalktı. Şimdi artık Topraklık daha da büyüdü, genişledi. Pazar yeriyle ilgili. E, bu konuda başkanımla irtibat içindeyiz. Her zaman görüşüyoruz. E, gittiğim zaman yanına görüşüyoruz. Tabii buradaki işte sıkıntı giderildi mi? E, burayı ilerleyen zamanlarda e, yani kısa bir zamanda çözmeye gayret ediyor başkanım. E, aramız gerçekten iyi. Yani koordine olarak çalışıyoruz. E, mesela geçenlerde e, Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Osman Zolan'ın yanına gittiğimde e, Topraklık'taki e, biraz üst yapılarla ilgili bir sıkıntılarımız vardı. E, kendilerine teşekkür ederim. Bu konuda üç hafta boyunca Topraklık'taki bu çalışmalarla dolayı e, hepsini çözdük. E, çalışan işçi arkadaşlarıma, Sayın Belediye Başkanıma, Osman Zolan'a bunlar, bu konuda ayrı ayrı hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun diliyorum. Belediyeler de tabii belediye muhtarlar e, tüm Ekip arkadaşı olarak herkes, yani gördüğüm kadarıyla herkes iç içeyiz. Biz şeylerimizi yönelttiğimiz zaman, işlerimizi yönelttiğimiz zaman hepsi de yani geliyorlar. İşlerimizi bir türlü çözüyoruz bu konuda. İşte iki bin yirmi dörtte işte vatandaşım yani adaylığımda onlara destek ederse Topraklık halkı. Ben de elimden gayrete gösteriyorum. Gösteriyorum da. Ben şimdi burada bir yıldır muhtarlık yapıyorum. İşte efendim mesela çocuk parklarındaki oyuncakları değiştirdik. Burada Pamukkale Belediyesi'nden park bahçelerle ilgili. İşte spor aletlerine değiştirmek içindeyiz. Bunları yeniliyoruz. Bazı üst yapıyla ilgili Sayın Belediye Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım'dan bunların içinde, gayretler içinde bana destek veriyor. Allah razı olsun. E, Pamukkale Belediyesi diyorlar. Yani biz belediyelerle iç içeyiz. Elimizden gelen ne varsa buna gösteriyoruz. Birlik ve beraberlik için. Elimizden ne geldiyse Topraklık halkına e, yani iyi bir hizmet sunma için, iyi bir eser bırakma için elimden gelen gayrete e, yapmaya hazırım. Yani inşallah önümüzdeki iki bin yirmi dörtte adayım. Elimden ne geliyorsa Topraklık halk için, vatan için, millet için hizmette varım. Tabii bunlar artık vatandaşın takdiri. E, bu konuda ona artık vatandaş karar verecek. E, biz her vatandaşımıza yani kucaklıyorum. Yani her zaman da benim kapım yedi yirmi dört açık. Gecede gündüz de vatandaş arıyor. Elimden ne geldiyse yapmaya gayret ediyorum.